Cümleten selamünaleyküm YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Evimizden yeni bir videoyla beraberiz. Bugün ilçeye gittik. İlçede işlerimiz vardı. Onları hallettik. Kargomuz vardı. Dolabımızı onu getirdik. Nasip olursa onu açıp kuracağız. Mutfağa küçük bir dolap sipariş vermiştik önceden. Eşyalar sığmaz hem de makine koyacak yeri yok diye.
Evet. Tezgahın üstüne elektronik eşyalar çok kalabalık etmesin diye bu tarafa alacağız. Hem kullanımı daha kolay hem de yerimiz bayağı bir açılmış olacak.
Evet. Bu arada çok sağ olun. Çok güzel yorum aldık. Çeyiz serme videosuna 700 yorum oldu. Hala da gelmeye devam ediyor. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Yorum atan, beğenen, izleyen herkesten Allah razı olsun.
Elleri kolları dert görmesin inşallah. O güzel yorumları okudukça mutlu oldum. <laughs> Beğenmenize çok sevindim.
Ben de.
Yani gerçekten çok mutlu etti beni. Teşekkür ederim hepinize.
Evet, şimdi dolabımızı bir açalım, kutularını bakalım.
Küçük kutudan başlayayım mı?
Olur.
<laughs> Açtım bile, gördün mü? Ayaklar varmış. Şöyle şu tarafa koyayım. Aa, sana o kadar demiştim kulp alacağız diye unuttum, gördün mü?
Kulp.
Kulp.
Ha, evet.
Dolabımızın kulplarıyla aynı olsun istemiştim.
Evet. Dolap kutulanmış halde geldi. Şimdi en büyük soru işareti, bunu nasıl kuracağız? İlk mantığımız şu olmalı. İyi usta parça arttırır derler ya.
Hı.
Bunda artmaması lazım ya. Bunu tam sayı gönderiyorlar.
Kesinlikle. <laughs>
Geçen gün bir şey kurdum, arttı bir tane.
Artmaması lazım sakat.
Evet. Sonra onu geri bir yere <laughs> yerini buldum. Parça artmaması lazım. Bakalım, çok güzel bir şeye benziyor. Ya şekli var da kurulum videosu var.
Evet.
Ondan parçaların üstünde numaralar var. Kurulum videosuna göre kuracağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi ben başlayayım en iyisi şimdi de.
Ne izliyorsun?
Ne istiyorum?
Kutuları açtık. İçerisinden çıkan parçaları montaj sıralamasına göre gruplandırdık. Öncelikle alt modülün montajını yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 16, 17 ve 20 numaralı parçalarla ana gövdenin montajını yapacağız. 9, 10, 11, 12 ve 13 numaralı parçalarla çekmece kısmının montajını yapacağız. 6, 7, 14 ve 15 numaralı parçalarla bu 4 ve 5 numaralı parçaya düz olan parçaları takacağız.
Evet, işimiz bayağı uzun görünüyor. Bir sürü vida, boşluk var ama bir şekilde üstesinden geleceğiz.
Ben de inanıyorum. Yapacağız.
Ustamız Zehra. Ben ameleyim. O ne derse yapıyorum.
İkimiz de usta.
Ben ameleyim.
Şu şekilde bir bakayım.
Gövdelerine doğru olacak. Doğru konumlandırma bu şekilde.
Orta.
Şu deliklerde ön tarafta şu ortadaki deliğe hizalanacak.
O numarayla bu numara fark etmiyordur değil mi? Kapak numarası.
Kapak.
Tamam. Yani koy şu takacağımızda bu fark etmiyordur. Fark etmiyor.
Bakalım yan yana.
Numara söyler de öyle olsa.
Ben şunları bir ayırayım ya. Yoksa neyin nerede olduğunu bilemeyeceğiz. Bunlar iki tane artmış.
Lazım olacaktır muhakkak.
<laughs> Artmaması lazım değil mi?
Bir yere. Evet. Çünkü eksiksiz gönderiyorlar. Fazla da göndermiyorlar. Hemen bir daha bak. Orayı da bastırmıştık. Tam bir daha.
Oturur da dönmez o. Şeyi geçmesi lazım. İçerideki var ya. Bunlar biraz uğraşacağız.
Evet. Şöyle hepsini eşitleyelim.
Şunu da bekle. Şuna geçelim.
Ay, şu baştaki.
Ne oldu?
Heh. Şimdi bunu sabitleyeceğiz.
Hoppa. Bir anda oturdum. Nasıl? Ustam. Kolay gelsin ustam.
Sağ olasın.
Büyüksün ustam.
Bayağı bir şeyler olacak gibi. İnanıyorum sona doğru.
Kaldırmaya.
Şu parçaları bir bitirebilirsek o iş bitmiştir, emin ol.
Ben de şimdi şey yaptım.
Fazla da koymuyorlar işin garibi. Fazla koysalar dersin ki ya bunlar fazla koymuşlar. Lazım değil bunlar dersin ama öyle de bir şansımız yok. Bitirmemiz lazım.
Bekle. Hiç bozma.
Niye boş gibi geçti? Öbür günlere.
Dur. Hayır, hepsini bitir.
En son ki
Hepsini bitir, sırayla gidelim.
sen başka bir şey yap. Birimiz bunlar.
O plas hani dandik ayaklardan değil en azından.
Evet, biz bunu dün bitiremedik. Bayağı uzun hikayeymiş. Her yeri vidaları, bir sürü parçası vardı. Artık az kaldı, bugün bitireceğiz. Usta yine iş başında oralarda. Oldu mu?
Oldu. Şöyle yapacağız. Elini alttan çeksen. Otur. Şimdi şurada bir tane.
Evet, dolabımızı kurduk. Eşyalar almayacaktı. Bir de burada tost makinesi, ufak tefek şeyler. Tam onlar için ideal bir dolap. İnternetten sipariş verdik. Çok da güzel oldu. Sadece montajı bayağı bir oyaladı. Çünkü bildiğimiz bir iş değil. İlk defa yine bir iş yaptık.
Ama çok güzel oldu.
Zehra Usta halletti. Ben işte ufak tefek ayak altı işler, vida getir, şunu getir, bunu götür. Ben onlara baktım. Değil mi?
Parça bile arttırdım.
Parça arttırdın mı?
Arttırdım.
Fazla koymuşlar yedek olarak.
Emin miyiz?
Eminim. Çünkü tamamını hiçbir vida atlamadan koydum. Kırılırsa diye bunu plastik parçaları koymuşlar.
İnşallah öyledir. <laughs>
Güvenmiyor musun sen bana?
Açık yer kalmış mıdır ki?
Bir bak. Tek tek inceleyelim.
Bakamam ki. Her tarafı kapattık. Nasıl bakacağım?
Yo, taktığım bütün vidalar gözüküyor.
Ya sapasağlam, eline koluna sağlık.
Maşallah şey gibi, kaya gibi hiç şey yok. Sadece ayağını halıdan kurtaracağız ki şu düşüklük olmasın bak.
Hemen tabii eşyalar yerleşmeye başlıyor. Kaç paraya almıştın dolabı?
Dolabı 4,5'a aldım. Peşin fiyatına 3 taksit yaptık.
Evet.
Evet ama bence çok tatlı oldu. Hani böyle mutfak dolabı şey olan zeminlerde mükemmel bir kurtarıcı, altına patates soğanlarımı da koyabiliyorum.
Çok güzel oldu ya. Ama şu an zamlandı herhalde, 5000'i geçti.
Geçti evet. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Kim o?
Ben?
Bir şey yapmıyorum ki burada. <laughs> Bir şeylerle uğraşıyorum. Baktım olmayacak. <laughs>
Allah Allah.
Evet.
Hepsini yere mi döktün sen onu?
Aynen. <laughs>
Kapıya çarpma kendini.
Böyle daha kolay. Bak. Tamam.
Neyse, işim bitince güzelce bir artık temizlenmesi gerekiyor oraların.
Ya buralar bitti. Öbür taraflar da bitti. Bir şey kalmadı.
Neyse, sana kolay gelsin. Benim mutfakta biraz daha işim var.
Sağ olasın. Hadi bay bay.
Bay bay.
Evet, son hali. Derledik, toparladık. Tost makinesi, çaycı, çaydanlık, o tür şeyleri koyduk buraya. Bardak, fincan takımları. Güzel oldu gerçekten. Şuradaki kalabalığı buraya aldık. Hem de çabuk ulaşabilecek şekilde. Altına da soğan, patates, o tür şeylerden de olabilir. Başka kavanozda kuru biber, o tür şeyler, onlar konabilir. Bayağı güzel oldu dolap. Sıra geldi buraya.
İçeriden çıkan kartonlar. Bunları birazdan kaybedeceğim. Bu kadar <laughs> bayağı bir karton çıkmış.
Bayağı bir yerledik ama.
Çeyizden, diğer eşyalardan, kolilerden çıkanlar. Birazdan bunları da toparlayacağız. Havanın ısınmasıyla birlikte bir anda bahçeler iyice gürleşti artık. Evet, bayağı kolayladık. Evet, süpürme işlemi tamam. Tabii en ince detaya kadar Zehra bu konuda çok titiz. Tavanı boşluk kalmayacak şekilde tavanı da siliyoruz. Tabii tavanda da toz var, mantıklı olan da o. Kapı yüzeylerini, yerleri iki kat nemli bezle, sonra kuru bezle komple silip sereceğiz bugün. Artık evimize ayakkabıyla girmek yok. Geç bile kaldık ama mecburen işler anca ona göre toparlayabildik. Bütün odaların işi bitti. Sadece burası son artık. Temizlik inşallah izin verirse ufak tefek olur da artık toplu şekilde son. Evet, komple yeri, tavanı sildik. Artık yolluğumuzu sereceğiz buraya, bir nefes alacağız, bir rahatlayacağız. Çünkü evi dağınık gördükçe böyle içimiz bir daralıyordu. Artık ayakkabıyla girmek yok. Sadece bu araya giriyorduk zaten, odalar temizdi. Burayı da komple sildik. Hadi bakalım. Şunu bir serelim. Ana. Allah, telefon. Şunu şöyle yapsam düzelir mi?
Bitir. Kurtarmaz. Oraya serecektim.
Nereye?
Oraya serecektim.
İlerisine mi? Bu kısa.
Bu kısa oraya sermeyi düşünmüştüm. De olmayacak herhalde.
Diğeri nerede bizim?
Bilmiyorum, onu hiç görmedim nerede.
Ne yaptık? Nereye attık? Şurada herhalde.
Aç Bu da kısa.
Evet, şimdilik şöyle serdik. Diğerleri olmadı buraya. Kimi uzun, kimi kısa geldi. Şunlar şöyle, şuraya da bir parça olsa. Şu duvara kadar yetişseymiş iyiymiş. Şu araya farklı bir parça. Neyse, bakacağız bir çaresine. Ama güzel oldu. Kurtulduk şu aradan da artık. Ayakkabılarımızı dışarıya alıp artık bu şekilde tam bir ev oldu. Yenice tam, içerisi tam oldu yani.
Evet. Eksiklerimiz vardı.
Hala inşaat gibiydi. Ayakkabıyla girince.
O şeyi atamadık üstümüzden bir türlü. <laughs> Zaten temizle temizle bitmeyince. Ama çok şükür çok güzel oldu.
Evet. Şükür bitirdik artık ya, bir şey kalmadı. Temizlik. Bir yan odanın perdesi var. Tamam. Evet, evimizin içini komple temizledik, düzenledik. Bir şey kalmadı artık. Çok fazla dışarıya geçebilirim. İlk başta şurayı bir temizleyelim, düzenleyelim. Şu demirleri, boruyu kaldıralım. Ondan sonra nasip olursa şu ön tarafın şu kısımların ince sıvası kalmıştı. Onlar da yapıp dışında nasip olursa boyayacağım. Şu bazı yerlerin ince sıvaları eksik. Oraları tamamlayıp evin boyasını yapacağım nasip olursa. Şuradan bir başlayalım ilk önce temizlemeye.
Evet, şu demirleri falan bir topladım. Bugün işimiz vardı, o yüzden evle ilgilenemedim. İlçede davetiye dağıttık. Nasip olursa yarın bir gün buradan da davetiyemizi paylaşırız. Bugünlük eve gidelim, akşam da oldu. İçeride artık çalışma da yok. Yarın nasip olursa sıvadan önce şu çer, çöp, molozu bir ortadan kaldıracağız. Şurayı çok hafif yükseltmeyi düşünüyorum, bahçenin üstünü. Şöyle hafif orayı düzenlemeyi. Oradan başlayacağız yarın. Bugünlük videomuza da veda edelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.